Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber okuldan kaçış oynayacağız. O zaman yani kötü öğretmenden kaçış aslında. <laughs> Evet. Şuraya gidiyoruz. Eğer sarma buralardan gidiyor. Gidelim hacım. <coughs> Hastayım bu sırada ya biraz. Korona falan değilim ha. Hemen korona anlamayın. Öksürünce hemen ya sinir ediyor lan ya. Yani hemen öksürünce korona anlamayın. Ayol her, her öksüren insan korona olmak zorunda değil ya. Gerçi insanlar korkuyor normalde. Ben de bir öksürse korkarım tabii. Lan. Hile. Bir hileye de tanık olduk gördüğünüz gibi. Bu jellerin üstüne basılmaması gerek aslında ama adam basarak gitti. Gördünüz. Evet. Aç. Kalemcukların üstünden gideceğiz uşağım. Eniştemin çocuğu yok. Falan. Ne diyorum lan ben? Siz de anlamadınız değil mi ne dediğimi? <laughs> Allah seni sıçrar. Açıl. Ne yapayım? Bu zaman geliş yapacağız değil mi kesin? Değil mi? Lan? Eskiden oynuyorum hiç biliyorum. Ben tek soru şu. Neden hep oyunları eskiden oynuyorum? Siz de bilmiyorsunuz değil mi? Ben eskiden mutlu bir insandım ama şimdi beni kötü insanlar kırdı. Kalbimi kırdı. Ve ben de kötü oldum artık, yeter dedim. Gene iyiyiz de işte. Melek gibi bir insan olduğum için Allah'ın emri, emrine uyuyorum her zaman. O yüzden zamanı gelince zaten Allah belanı versin. <laughs> Zamanı gelince zaten Allah verir cezalarını. Boş ver. Takma kardeşim senin de ya. Sakın girme. Kapıyı kapa bebeğim. Evet, yiyeceklerin. Şimdi ne yapacağım? Hamburgerlerin üstünden giderim. Süt gibi, zehir gibi sular içerim. Ne diyorum ben ya? İlla buradan atlayacağım değil mi? Yanına geçemem değil mi? Pusluk. Tövbe ya. İlla deli edecekler insanı.
Bizimkiler bu sırada. Deliciliklerden. Sakız gibilerin üstünden gidiyorum uşağım. Ee, bizim Karadenizler'de sakız yapıştırmak meşhurdur uşağım. Bizim zilli kızlar sakızları almış buzdolabına yapıştırırlardı eskiden uşağım. Laz gibi konuşmuyorum mu aynı? Zaten Laz gibi konuşmaya çalışıyorum da zaten. Laz olsam tam bir Laz kızı olurdum ha. Uşağım. Kemençemin sapı saplıdır ne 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 ne. Kemençem na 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 na. Çok sağ ol. Değilim. Ne yapayım? Ne yapayım yani, ne yapayım? Kaç dakika oldu? üç, beş. Ha, beş dakika daha. Kemençemin sapı saplıdır. Kapılara mı başlıyoruz şu an? Cavcı çıkmayacak mıydı bundan? Ya üf, tamam Laz gibi konuşmayı bırakalım da. Abi yapamıyorum ki, Laz gibi konuşmak zorundayım. Yani zorunda değilim de ağzım alıştı işte, ne yapayım. Kemençemin sapı saplı dur. Tamam. Sıçmayalım. Nereye gidiyoruz? Dünyanın öteki ucuna geldik. Nere bura? Geri aynı yere getirdin beni. Çarpma. Bölme. Dur. Allah kahretsin. Fark ettiniz mi? Gerçek hayatta matematiği sevmiyorum ya. Bu da matematiği sevmediğimin bir kanıtıdır abi. Seviyorum da işte yani anlarsınız ya uşaklar. Ama hani oyunda bile bak matematik bana kazık atıyor, gördün mü? Eşittir uşağım. Aşağıda da maşallah adam mı yapıyorlar acaba? Sen niye <laughs> ödümü patlattın, Allah belanı versin. Gelmiyor ne? Çaşa. Kemençemi sapı saplıdır dağlarına geliyorum. Ben dağlara tırmanırken benim uşaklar ağlardı. Niye? Sana ne? Yavaş hızlanmayalım lütfen.
Fuck you. Bizim erkekler burada top oynamış. Erkekler dedim, bilmiyorum. Top oynadıkları yer işte, kızları kaçırıyorlar burada böyle böyle böyle. Anlarsınız işte. Dola demiş alacağım seni. Resmini basacağım. Şaşa. Şaka abi şaka. Hemen linç. Linç yüklenmeyin. Kaç dakika oldu? Çuş çuş. Yavaş. altı dakika olmuş. Oh, çok şükür ya Rabbi. dokuz dakikalıkla bile olsa atacağım. Atacağım abi, sizin için atacağım. Abi neden gıcık gıcık çıkıyorum onu hiç anlamıyorum da. Ya bu nedir da, Allah Allah, örümcek adamdan farkımız yok da. Ben atmayayım. Hı? Bunu atlar yapmaz mı? Ben atmayayım, bana hayvan mı demek istiyorsunuz? Sizin adresini ver, geliyorum hayvan oğlu hayvan sensin asıl. Sensin hayvan da yani oyuna diyorum. Bak beni ateş mateş dinlemem, o ateşi içerim. Duydun mu? Delirtmeyin ananızı. Sen gelmişini geçmişini. Uşaklar deli ediyor da beni. Bu ne? <laughs> Bacım dikkat et bacım. Çok kolay geçer bence de. Senin gelmişini İlla, illa küfür ettireceğiniz. Açıl. Nere? <laughs> Tabii ki de bura. Giremiyorum ki. O bana giriyor. Ya ne oluyor? Dur be! Sakızınıza başlayacağım şimdi. Allah belanı versin. Donatı gördüm, canım çekti ya. Siz dolaplara sakız mı yapıştırıyorsunuz? Kola mı atıyorsunuz? dokuz dakika olacak neredeyse. Burada var ya, eskiden hiç geçemezdim. Bence şimdi de geçemeyeceğim bak. Çünkü eski anılarımı hatırlarım abi ben. Senin var ya. Senin var ya. Ha, adam ol. Yoksa ben seni adam etmesini bilirim ha. Aferin. Deritos mu? Derito, deri... Aa, neyse. Bak küfür et dersem de özür dilerim, tamam mı? Bak ağzımdan kaçar. Konuşma.
Ne oldu gene? Dolaba sokacaksın illa. Anne uzun parkurda. Uşaklar maalesef böyle durdura durdura çekeceğim çünkü sarmayacak. on bir dakikalık atayım, on iki dakikalık atayım mı? He, on beş dakikalık da atarım, tamam. Ne uzun parkurmuş, ben de seçe seçe bunu mu seçtim? Yani siz seversiniz, siz, siz seversiniz, siz. Uzun parkurları seversiniz. Aklıma fesat şeyler geliyor, neyse boşver. <laughs> Yok canım, öyle bir şey yok. Aklıma fesat mesat bir şey gelmiyor. Çünkü ben bir melek olduğum için meleklerin aklına öyle bir şey gelmez. Ben kendime melek diyorum da vallahi insanlar beni öyle görmüyor aslında. Ne yapıyorsun bacım? Bacım, bacım. Değmedim. Değdim, tamam. Kabul ediyorum. Değmedim. İn üstümden kız. He değdim arkadaşlar. Gördünüz he, değdik he. Burayı da geçeyim. Sağ. Sizin için on beş dakikalık atmazsam ben ne olayım? Şimdi ödümü kopardın ama. Çık. Ne yapalım? Şimdi böyle bir şeyler yapacağız herhalde galiba sanırsam. Ben hiçbir şey anlamadım şu anda ama. Ne yapacağız, ne edeceğiz, Allah belanı versin ya. Gidiyoruz ışıklar, en güzel arabayı seç. Ağzımı çoma ağzımı açmaya olaydım bakarım ben. E, arabanın postunu çıkardık da. Geçtim. Geçtim. Buraya kadar siz beklemeyin. Geldim da. Bugün Laz gibi konuştum, neden hiç bilmiyorum. Allah. İki saatte indir bacım, aferin. Lan. Bak. Evet arkadaşlar, sonunda inmeli gümmeli bitirdik. Buna basmayalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.